Gündem listesi. Orada inanılmaz paylaşımlar. Bakıyorsunuz yani orada bot hesaplarda bile mavi tik var. Yani bakın botlardan bahsediyorum.
Uzun zamandır olan bir şeydi fakat artık bot hesaplar üzerinden yapılan bu manipülasyon mavi tikli hesaplarla yapılıyor. Dediğiniz gibi yani aslında hesap bot, fake hesap ama mavi tik almış ve TT listesini etkiliyor. Dün gece birdenbire Van saldırı, Edremit saldırı diye trend listesine 2 tane etiket girdi. İnsanlar tabii infial, yani bir anda gördüklerinde ne saldırısı, ne oluyor falan diyorlar ve bunu yapmak çok kolay hale geldi herhalde. Çünkü bakıyorsun toplam kaç? 1000 tweet atılmış gibi gözüküyor. Hatta galiba siz yazdınız 11 tweet mi? Kaç?
11. Sadece 11.
Şaka yapıyorsunuz.
Evet. Sadece 11.
O nasıl mümkün olabiliyor ya?
Şöyle söyleyeyim.
Yani ben mesela hakkımda atıyorum, hani bunu daha önce de <chuckles> esprisini yapmıştık da o yüzden söylüyorum. Şöyle bir TT çalışması yaptırtmak istesem kendimle ilgili. Özlem Gürses kraliçemizdir. Tamamen kafadan atıyorum. 10 tane tweet attırarak bunu yaptırabilecek miyim ya? Bu nasıl bir sistem?
Şöyle söyleyeyim. Bunun arka planını araştırdım biraz. Şöyle oldu aslında. Ki zaten genelde böyle oluyor. Bu bot hesaplar anlık olarak bu etiketi kullanıp tweetler atıyorlar. Alakasız bir şekilde ve sürekli atıyorlar. Bunlar bir dakika bile dursa, yani bu tweetler işte atıyorsunuz, bir dakika ya da 2 dakika sonra hepsini siliyorsunuz. Yine gündemde o etiket kalmış oluyor bir süre. Ve ondan sonra bir de Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Bunun dünyada var mı bilmiyorum. Türkiye'de böyle bir sıkıntı maalesef var. Bazı işte sosyal medya kullanıcıları paylaşımları çok kişi görsün diye, görüntülensin diye paylaştığı şeyle alakası olmayan bu işte etiketleri, tweetleri, şeyleri kullanıyorlar. Gündemdeki o işte etiketleri kullanıyorlar. Ve bu şekilde o etiket belki bir süre sonra kaybolacak, gündemden çıkacak ama onlar yüzünden çıkmamış oluyor. Dolayısıyla şimdi buradaki olay da böyle oldu birazcık. Bu bot hesaplar, bunlar ben işte yani 100'e yakın gördüğümü söyleyebilirim ama daha fazlası illaki vardır. Bunlar nasıl olduysa, yani nasıl oldu derken tabii ki bir sistematiği var, bir programı var bunun. Bu şekilde tweetler attırılıyor ve birden hepsi aynı anda tweetlerini siliyor. Bu tweetler siliniyor yani. Dolayısıyla birinci sırada olduğu halde bakın burada da görüyorsunuz şu an en üst seviyede Van saldırı var. Girdik oraya ve girdiğimiz anda ekranda görünen tweetler aşağı doğru iniyor. Sadece 11 tane saydım. Yani bu etiketi kullanan tweet paylaşımları, içerikler sadece 11 tane. Yani bu şaşırtıcı oldu tabii ki. İşte dedim ya, yani bunlar paylaşmışlar sonra silmişler ama yine gündemde kalıyor.
Tabii algoritması değişti X'in, biraz onun etkisi var.
Evet.
Dediğiniz gibi bot hesaplar mavi tık aldılar. Onun da etkisi var ve artık gerçekten yani buraya bir düzenleme kesinlikle gerekiyor. Orada yani bu tabii haberin sansürlenmesi, gerçeklerin saklanması anlamında değil şüphesiz ama doğru bilginin yayılması ve bu çeşit bot saldırılarının önünün alınması, bilmiyorum dünya nasıl çözdü bunu? Avrupa Birliği'nde sanıyorum bir dezenformasyon yasası geldi, bizdekinden bayağı farklı ama yani gerçekten de inanılmaz bir şey bu. Çünkü seçim dönemine giriyoruz ve şimdi ortamı provoke etmek isteyen, kutuplaştırma iklimini derinleştirmek isteyen birçok odak harekete geçebilir.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Ve o zaman nasıl mücadele edilecek bunlarla yani?
Şöyle söyleyeyim, bu Türkiye'de olan bir şey değil sadece. Yani başka ülkelerde de oluyor. Avrupa'da da oluyor. İşte Amerika'da veya işte Hindistan'da çok oluyor mesela. Görüyorum onları. Ben de fark ediyorum. Yani bu tamamen aslında kullanıcının bilinçlenmesiyle alakalı bir şey bence. Yani ilgili devlet birimi, kurumu ya da neyse işte bu dezenformasyonla alakalı işte yaptırımlar uygulasa da, çalışma yapsa da bir içerik paylaşıyor birisi. Çok masum. Herhangi bir işte dezenformasyon niyeti yok, gayesi yok. Mesela kendi reklamını yapıyor diyelim, bir şey paylaşıyor. Bunu yaparken bu gündem listesindeki işte birinci, ikinci, üçüncü etiketler hangisi ise onları da paylaşımına ekliyor. Şimdi burada tabii siz de girip bakıyorsunuz ne paylaşılmış diye. Ya işte atıyorum Van saldırısı diyor. Van'la ilgili bir şey yok veya saldırıyla ilgili bir şey yok. Bir tane herhangi bir video, eğlenceli bir video paylaşılmış mesela. Veya başka bir etiket işte görüyorsunuz, ona görüyorsunuz. Farklı şekilde bir şeyler paylaşılmış. Burada hani kirlilik diyoruz ya, işte sosyal medya platformlarında bilgi kirliliği var. İşte buradan haber almaya çalışanların aslında ne kadar zorlandığını da görüyoruz bir anlamda. Çünkü ciddi bir konu var zannediyorsunuz. Halbuki girip baktığınızda öyle bir şey yok. Bu büyük bir sorun ve bunun önüne halen geçemediler. Bununla ilgili çok şikayet gitmiş X'e ve tabii ki diğer platformlara da öyle. Yani onlarda da farklı şekilde işliyor bu süreçler. Ama buna rağmen herhangi bir şey yapılmadı yani şimdiye kadar hiçbir şey olmadı. Halen devam ediyor, görüyoruz, siz de görüyorsunuz. Ve bu maalesef işte
Ben de görüyorum. Yani dijital okuryazarlığı artırmak gerekiyor. Orada bizim gibi medya mensuplarına da düşen görev var diye düşünüyorum. Yani herkesin bu ekranda gördüğü her şeye inanmaması yönünde belki bir farkındalık yaratmamız lazım bence. Önemli bir şey diye düşünüyorum. Son olarak sizin bu şehitlerimizi ne yazık ki kaybettiğimiz dönemde, şehitlerimizi yaşadığımız dönemde bir kez daha ruhları şad olsun, Allah rahmet eylesin tüm evlatlarımıza. Yaptığınız uyarılar vardı. Bazı sosyal medya platformlarının kamuda özellikle de TSK ve bağlı kuruluşlarda kullanımı ile ilgili sanıyorum orada bir gelişme var, doğru mu?
Evet, aslında sadece onunla alakalı değil bu gelişme. Hem sosyal medya platformları hem de bizim gündelik hayatta kullandığımız işte anlık mesajlaşma uygulamaları var. Bunlarla alakalı bir gelişme var daha çok. Öyle söyleyelim. Bununla ilgili evet,
WhatsApp, Telegram gibi, Discord gibi kullanılan aplikasyonları mı kastediyorsunuz?
evet, evet.
Peki.
WhatsApp, Telegram, Signal gibi. Bunlarla alakalı uzun zamandır işte biz de paylaşım yapıyoruz, çalışma yapıyoruz ve dünyayı takip ediyoruz. Avrupa'da, Amerika'da, işte Doğu'da, Çin'de veya başka ülkelerde bu konuda çalışmalar uzun zamandır var zaten. En son örneğini yakın zamanda Fransa'da görmüştük. İşte Fransa Başbakanı'nın, şimdi istifa etti tabii ki, Fransa Başbakanı'nın bir talimatı olmuştu. Kamu kurumlarında WhatsApp, Telegram ve Signal'i tamamen yasaklıyor burada. Ve de düşünün yani Signal dediğimiz aslında şu an piyasanın yani siber güvenlikte bizim de sıklıkla aslında bunu dile getirdiğimiz bir konu bu. Yani en güvenli olarak bilinen bir uygulama aslında Signal bu konuda.
Açık kaynak olduğu için değil mi hocam? Signal o yüzden açık kaynak olduğu için galiba.
Evet, açık kaynak meselesi var. Bir de tabii ki arkasındaki şeye bakıyorlar. Yani Signal'in işte sunucularının bulunduğu yer, işte Signal'i üretenler, işte bir vakıf meselesi var burada aynı zamanda.
Evet.
Ama tabii ki burada yani %100 güvenli olduğunu kimse söyleyemez. Yani bunu hiçbir şekilde söylemiyoruz. Yani bütün çalışmalarımızı işte devlet kurumlarını vesaire Signal'le yapalım da diyemez kimse. Bu mümkün olamaz, mümkün değil yani. Çünkü onda da bazı sıkıntılar var, bunu gördük. Ama bu hani kötünün iyisi dediğimiz işte yani bir eğer güvenlik tehdidi olarak bakacaksak Signal biraz daha güvenli olmuş oluyor bunlara nazaran. Tabii ki ücretsizler içerisinde bu. Bir de ücretliler var. Onlar için de işte bizim Threema diye bilinen yine bir uygulama var. Aslında bu daha da güvenli oluyor hepsinden. Çünkü burada kimlik yok, telefon numarası yok.